Herkese selamlar arkadaşlar. Erdal kardeşimiz sonunda istediği motora kavuştu. Erdal kardeşimize motor almaya gidiyoruz.
Motorcu oluyoruz işte. Motor.
Erdal kardeşimize M T'den girdik. Yok, Honda'dan girdik. M T'de devam ettik. En son Suzuki aldık değil mi?
Öyle ya. Limit.
Suzuki, Suzuki G S X iki yüz elli aldık. Şimdi onu almaya gidiyoruz Erdal'a. Erdal'ın ehliyeti olmadığı için motor almak da bize düştü maalesef. İnşallah Erdal on güne kadar ehliyetini alacak, motoruna da kendisi binecek inşallah.
Yok olacak abi.
Değil mi ciğer?
Tabii, tabii abi.
Şimdiden hayırlı olsun kardeşim.
Eyvallah abi. Seviyorum seni.
Şu anda Erdal öğretmenimiz e, doktor arkadaştan motor alıyor. Yani <laughs> doktordan öğretmene motor. Suzuki G S X iki yüz elli R. Aslında doktor arkadaş da motoru yeni almış. iki ay önce almış ama artık iki yüz ellilik az geldiği için daha büyüğünü alacak. Onun için de tabii ki motorunu satıyor. Erdal da işte, e, ilk defa motor alıyor. Onun için o da iki yüz ellilikten başlayacak. İnşallah ikisine de hayırlı olsun. Şu an noterdeyiz, e, bu arada da satışı burada gerçekleştiriyoruz. Herkese tekrar selamlar değerli arkadaşlar. Erdal'ın motorunu aldık ve yavaş yavaş gidiyoruz. Motorun sesi fena değil arkadaşlar. Biraz alıştığımız tarz değil ama idare ediyor yani.
Biraz da tabii yani artık böyle motor gerçekten hafif olmasına rağmen kullanışı öyle çok güvensiz bir motor değil yani. Bana öyle güven verici bir motor gibi geldi yani. Yani falan yani bir de motor diyorlar yani. Biraz dedim ama yani bana güzel geliyor.
Arkadaşlar normalde e, mikro, e, mikrofonumdaki herhalde dışarıda kaldı birazcık. Rüzgar sesinden dolayı fazla sesim belli olmuyor ve de tekrar sesi montaj yapmak zorunda kaldım. Burada motorun işte iki yüz elli cc olmasına rağmen yani güvenli bir motor. Yani ufak cc ve gerçi kilosu da motorun yüz yetmişin üzerindeymiş herhalde. Güzel bir motor yani, kullanışı falan rahat. Çok seri bir motor değil ama gidişi güvenli yani. İnsana güven veriyor yani, virajlarda falan iyi. Hoşuma gitti yani motor. Gerçi lastikleri falan da yeni değişmiş herhalde. İyiydi yani.
Hacmiye göre normal yani. Yalnız boşa geçerken bu boşa geçmiyor. Debriyaja tam basamıyorum. Böyle parmağım arada kalıyor. Birazcık bunun debriyajı farklı benim motora göre. Parmağım sıkıştığı için şuraya şöyle boşa biraz geçirmek zor oluyor ama normalde tam köküne kadar basınca debriyajda rahat geçiyor. Onu da fark etmiş oldum. İşte onun elçikleri biraz sıkıntı yani bana göre tabii. Vay ralliye bak be yavrum benim be. Asfaltı yırtıyor be. Arkadaşlar geldik. Motor da böyle güzel şekilli bir yakışıklı bir motor yani. Evet. Gayet şık. Dijital gösterge. İşte böyle A B S'si de var. Ama A B S ışığı yanıyor mu herhalde? Oo, benzin ışığı da yanıp sönüyor.